ERDEK'TE GAZZE İÇİN SEFERBERLİK KERMESİ YOĞUN İLGİ GÖRDÜ. ERDEK'TE Çevreme Duyarlıyım, Değerlerime Sahip Çıkıyorum projesi kapsamında düzenlenen Gazze için Seferberlik Kermesi vatandaşlardan büyük ilgi gördü. Erdek İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, İlçe Gençlik ve Spor Müdürlüğü ile İlçe Müftülüğü İşbirliği'nde organize edilen kermeste öğrenciler, öğretmenler, din görevlileri ve gönüllüler el ele vererek Gazze'deki ihtiyaç sahiplerine destek olmak için bir araya geldi. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen etkinliğe Erdek Kaymakamı Hasan Göç, İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Salman Koçu, İlçe Milli Eğitim Müdürü Şafak Turan ve İlçe Müftüsü Doğan Eygün de katılarak destek verdi. Kermes alanında her tezgah emekle doldu. Öğrenciler ve gönüllüler tarafından hazırlanan yiyecekler satışa sunuldu. Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği kermesten elde edilecek tüm gelir Gazze'deki ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmak üzere bağışlanacak. Kaymakam Hasan Göç etkinlikte yaptığı konuşmada bu tür organizasyonlar hem yardımlaşma kültürümüzü pekiştiriyor hem de öğrencilerimize paylaşmanın önemini öğretiyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.